Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar tekrardan. Şimdi sizinle kaldığımız yerden devam edelim. En son ne anlatıyorduk? İkinci dereceden denklemin kökleriyle katsayıları arasındaki bağlantıları görmüştük. Şimdi ise kökleri belli olan ikinci dereceden denklemi oluşturmayı öğreneceğiz. Şimdi ona bakalım. Şimdi kökleri belli olan ikinci dereceden denklemi yazma. Kökleri belli olan ikinci dereceden denklemi yazma. Şimdi olayı aslında hani farklı bir şey değil. Yani olayı arkadaşlar geri sarma yapacağız burada. Nasıl geri saracağız? Şöyle yapacağız bak. Şimdi mesela basit bir örnekten başlayalım. Şimdi x kare eksi x eksi 6 eşittir 0 denkleminin biz köklerini nasıl buluyoruz? İşte çarpanlarına ayırıyoruz değil mi? X, x diye ayırıyoruz. Sonra 6'yı 3'e 2 diye ayırdık. Buranın eksi olması için bu eksi bu artı olacak diyoruz. Sonra bunu şöyle yazıyoruz. X eksi 3 çarpı x artı 2 eşittir 0 diyoruz. Sonuçta çarpımın 0 olabilmesi için bunların her birinin 0 olabilirliğini düşünüyoruz. Yani o zaman x eksi 3 eşittir 0, x artı 2 eşittir 0 diyoruz. Sonra eksi 3'ü diğer tarafa atınca x buradan 3 çıkıyor. Artı 2'yi diğer tarafa atınca da x buradan eksi 2 çıkıyor. Yani sonra diyoruz ki işte birinci kökümüz 3, ikinci kökümüz eksi 2 diyoruz. Şimdi burada ne anlatacağım size ben? Burada şunu anlatacağım. Bu sefer bunları vereceğim. Buradan buraya, buradan buraya, sonra buraya ve buradan en son şu denklemi elde etmeye çalışacağız. Burada bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Arkadaşlar bu denklemin kökleri bunlar ya. Bu denklemin her katının mesela bunu 2 ile çarpın. Bunu 2 ile çarptığımız zaman işte 2x kare, 2 ile çarpın eksi 2x, 2 ile çarpın eksi 12, burayı 2 ile çarpın 0. Bu denklemin kökleri de yine aynısı yapıyor. 3 ile çarpın işte 3x kare, 3 ile çarptık eksi 3x, 3 ile çarptık eksi 18 eşittir 0. Bu denklemin kökleri de yine aynısı oluyor. Dolayısıyla hani biz denklemi bulduktan sonra bunun katı olarak alacağımız her şey bizim aradığımız cevaplar olmuş oluyor. Şimdi peki soruya dönelim. Şimdi aynı soruyu size tersten soracağım. Soru şu örnek. Şimdi diyorum ki kökleri x1 eşittir 3, bunu vermeye çalışacağım ve x2 eşittir eksi 2 olan ikinci dereceden denklem nedir? Mesela bunu sorabilirler bize. Biz ne yapacağız peki? Çözüm. Arkadaşlar şu hareketi yapacağız. Bak şimdi olayı tersten saracağım. Filmi geriye de oynatacağım. Şimdi o zaman madem kökün bir tanesi 3, kökün bir tanesi eksi 2. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu 3'ü nasıl bulduk? Bunu diğer tarafa attık. Şimdi ben bunu bu tarafa alacağım. Geri sarıyorum çünkü. 3'ü bu tarafa alırsam x eksi 3 olur.
Eksi 2'yi bu tarafa alırsam x artı 2 olur değil mi? Sonra demek ki bunlar bir çarpan. Yani x artı 2 eşittir 0, x eksi 3 eşittir 0 kalacak. Bu bir çarpan, bu da bir çarpan. O zaman bizim denklemimiz bu çarpanla bu çarpanın çarpımıdır. O zaman demek ki denklemimiz x eksi 3 ile x artı 2'nin çarpımı o da eşittir 0 diyerek bulunuyor. Dolayısıyla açarsınız bunu. Açtık. İşte x kare geldi. Bir daha açtık 2x geldi. Sonra burayı çarptık eksi 3x. Şurayı çarptık eksi 6 eşittir 0. Toparlayalım. X kare burası eksi x eksi 6 eşittir 0. Bakın arkadaşlar en başta size örnek olarak verdiğim denklemin aynısını tekrardan bulmuş olduk. Hep böyle mi yapacağız? Hayır arkadaşlar. Ben size bu işin oluşması, gelişmesi, sonuç nasıl yapılıyor bunu göstermiş oldum. Şimdi bunu biz kökleri verdikten sonra böyle nasıl yapacağız? Şimdi genel bir formül vereceğim size. Ama işin temel mantığı bu şekilde bulunuyor. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Hani not şeklinde vereyim bunu size. Hemen şunu söyleyelim. Kökleri x1 ve x2 olan ikinci dereceden denklem şu şekilde bulunuyor arkadaşlar. X kare diyorsunuz. Eksi buraya köklerin toplamını yazıyorsunuz. Tamam mı? Şöyle. Sonra artı buraya da köklerin çarpımını yazıp eşittir 0 diyorsunuz. En genel formül bu. Yani siz bunu uyguladığınız zaman direktmen denklemi bulmuş olacaksınız. Hatta şunu şöyle papatya içerisine alalım. Bizim formülümüz, kullanacağımız formül bu olmuş olacak. Peki buraya nereden geliyoruz aslında? Hani biz bir çırpıda buraya gelmedik, dikkat edersiniz. Şunu bulmadık. Buradan geldik. O zaman ben bunu ikinci bir alternatif olarak şöyle de yazabilmeliyim. Hani kökün bir tanesi x1 ise o zaman diyeceğiz ki x eksi x1. Bu bir tane çarpan çarpı diğeri de x eksi diğer çarpan, ya diğer kök x eksi eşittir 0 diyeceğiz. Ama bunun dediğim gibi bir katsayısı olmalıdır. Dolayısıyla burada da bir tane a diye bir katsayı koymak zorundasınız. İşte bu 2 olur, 3 olur, 1 bölü 2 olur. Hiç fark etmez. Bu şekilde de yazabilirsiniz. Ama genelde kullanacağımız şey bu. Şimdi aynı soruyu bu mantıkla yapmanızı istiyorum. Hatta bunu isterseniz şöyle yapalım, resmedelim. X kare eksi toplamlarını yazıp çarpı x diyoruz. Sonra çarpımlarını yazıyoruz, eşittir 0 diyoruz. Hani şurası toplamları, köklerin toplamı, burası da köklerin çarpımı diyoruz, eşittir 0. Hemen örneğimizi uygulayalım arkadaşlar. Mesela desem ki ben size işte kökleri, bu sefer başka bir örnek yazayım. Kökleri eksi 3 ve 4 olan ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir?
Hangisi olabilir? Bu daha mantıklı. Hangisi olabilir? Çünkü bir sürü denklem vardır böyle. Sadece odur diyemezsiniz. O yüzden olabilir demek daha mantıklı. Arkadaşlar şimdi bak standart x kare tamam. Eksi. Şimdi buraya sana verilen bu kökleri ne yapacaksın? Toplamını yazacaksın. Yani eksi 3 ile 4'ü yazacaksın. Sonra buraya x yazacaksın. Artı buraya da ne yazıyorduk? Köklerin çarpımını yazıyorduk. Kökler bunlar olduğuna göre eksi 3 ile 4'ü ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Eşittir 0 diyoruz. Bu kadar. Bitti. O zaman bakın toplayalım şimdi bunları. X kare. Eksi 3 ile 4'ün toplamı 1. 1x yapıyor. Yani x kare eksi x yapıyor. Burası da eksi 12 yapar. Eşittir 0 olur. Bak. Evet bunu buldunuz. Doğru. Ama şıklarda bu olmayabilir. O zaman ne yapacaksın? Bunun katını araştıracaksın. Mesela baktın ki hep 2x kare ile başlıyor ve şıklardaki denklemler. O zaman siz bunu 2 ile çarparsanız 2x kare eksi 2x eksi 24 eşittir. Burayı da 2 ile çarpacaksın. Al sana 0. Bu da olabilir. Bunu mesela 2'ye bölmüş olabilir. Mesela bunu 2'ye böldüğünüz zaman da x kare bölü 2 eksi x bölü 2. Bunu 2'ye böldüğünüz zaman da eksi 6 eşittir 0. Bu da olabilir. Yani arkadaşlar asıl kemik bu. Bunun katı olan her şey sorumuzun cevabı olabilir diyoruz. Demek ki kökler bize böyle verildiği zaman biz denklemi ne yapıyoruz? Bu şekilde bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı yine örneklerime devam edeyim. Nasıl sorular sorulacak onu göstereyim şimdi size. Şuraları hemen silelim. Evet, yani önemli olan kökleri biliyorsanız işlem yapmak gerçekten kolay oluyor. Örnek şöyle diyelim bu sefer. Mesela x kare eksi 4x artı 2 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Tamam mı? Bunu vermiş. Soru şu, bu bilgi. Hocam bunları nasıl bulacağız? Az sonra geleceğim, sabredin. Denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre kökleri, soruya başladım şimdi. Kökleri x1 çarpı x2 ve x1 artı x2 olan ikinci dereceden denklem nedir? Soru bu. Ya da ne olabilir diye sorabilir. Şimdi arkadaşlar bak. Gözünüz kulağınız burada olsun lütfen. Şimdi ne yapacağız burada? Şimdi biz ne arıyoruz? Bakın hani biz şurada bakın kökleri falan ve filan olan ikinci dereceden denklem nedir dediği zaman yapıyorduk. O zaman biz ne arıyoruz? Kökleri bu olan ve bu olan. O zaman benim bunları bulmam gerekiyor. Peki bunları bulabilir miyim? Evet bulurum. Mesela bu denklemin kökleri x1 ve x2 olduğuna göre hemen şuraya yazayım. O zaman söyler misiniz bana x1 çarpı x2? Yani bu denklemin kökler çarpımı neydi? Formülünü öğretmiştik. Dün anlattım size. Arkadaşlar neydi bunun formülü? C bölü A yani 2. Peki kökler toplamı neydi?
Eksi b bölü a'dan 4. Yani aslında soru şu. Kökleri, bu 2 çıktı dikkat edersiniz. Bu da 4 çıktı. Kökleri 2 ve 4 olan ikinci dereceden denklem nedir diye soruyor. Bu kadar. O zaman benim ne yapmam lazım şimdi? Şuradaki uygulamasını yapalım. İskeletimiz neydi? X kare diyorduk. Eksi. Buraya toplamlarını yazıyorduk. Çarpı x. Artı buraya da çarpımlarını yazıyorduk. Sonra eşittir 0 diyorduk. Şimdi kökler bunlar olduğuna göre o zaman şuraya ne yazacağım? 2 ile 4'ün toplamını yazacağım. Buraya ne yazacağım? 2 ile 4'ün çarpımını yazacağım. Hesaplayalım hemen. Burası x kare yapar. Burası eksi 6x yapar. Ve burası da artı 8 yapar. Eşittir 0. İşte arkadaşlar denklem nedir? İşte budur diye söylemiş olacağız. Anlaşıldı mı? Güzel. Şimdi devam edelim. Bir örnek daha sorayım bununla alakalı. Sorular bu ayarda gelmiş. Hemen bir tane daha soralım arkadaşlar. O da şu olsun. Örnek. Ne diyeyim mesela buraya? 3x kare, 3x kare eksi x artı 9 eşittir 0. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre kökleri, soru şu anda başlıyor. Kökleri 1 bölü x1 ve 1 bölü x2 olan ikinci dereceden denklem nedir? Evet, bence güzel bir soru oldu. Üniversite sınavında buna benzer bir sorumuz var arkadaşlar. Çözüm nasıl yapılacak? Hadi bakalım. Şimdi bana ne lazım ya da ben ne biliyorum önce onu söyleyelim. Hatta hani hatırlıyor musunuz? Yine bir dersimde şunu bahsetmiştim. Hani denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Şu cümleyi standart olarak göreceksiniz. Bunu gördüğünüz zaman yapmanızı istediğim klişe ifadeler vardı. Neydi bunlar arkadaşlar? Şuydu. Hemen kökler toplamını yazalım. Kökler çarpımını hani bulabiliyorsak yazalım. Şimdi bu denklemin kökleri bunlar olduğuna göre toplamları da eksi b bölü a'dan kaç yapar? 1 bölü 3 yapar. Kökler toplamı bu. Kökler çarpımı neydi? C bölü a'ydı. Yani C bölü a 9 bölü 3. Burası da 9 bölü 3 yapar. 9 bölü 3'te kaç yapar? 3 yapar. Tamam. Bunu da bulduk. Şimdi bunları kullanacağım büyük ihtimal ama şimdi değil. Bak şimdi. Soru şu. Buna göre kökleri bu ve bu olan ikinci dereceden denklemlidir. Ama bunları bilmiyoruz ki. Hani x1 ve x2'yi bilmiyoruz. Ama zaten ben x1'i bulmam gerekmiyor. X2'yi bulmam gerekmiyor. Ben ne istiyorum? Benim aradığım denklem şu değil mi? X kare eksi, buraya toplamlarını yazacaksın çarpı x. Buraya da çarpımlarını yazacaksın. Sonra eşittir 0 diyeceksin. Yazalım. Kökler bunlar. O zaman x kare eksi toplamlarını yazıyorum. Yani 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 kapattım. X artı Çarpımlarını yazıyorum. Şunların çarpımları 1 bölü x1 çarpı x2 olacak değil mi? 1 bölü x1 çarpı 1 bölü x2 eşittir 0. Düzenleyelim arkadaşlar. Şimdi x kare oldu. Eksi şurayı paydasını eşitlersek, yani şunun altına x2, şunun altına x1 yazarsak ve işlem yaparsak şöyle oluyor. X2 artı x1 bölü x1 çarpı x2 x artı burası da 1 bölü x1 çarpı x2 eşittir 0. Gördünüz mü? Soru bitti. Nasıl bitti hocam? Arkadaşlar x1 çarpı x2'yi biliyorum. X2 artı x1'i biliyorum. Burada da x1 çarpı x2 var. Bunları yerine koyalım şimdi. X2 artı x1 kaç çıkıyor? X2 artı x1 bölü 3. Şuraya yazalım. Şuradan devam edeyim. X kare eksi şurası 1 bölü 3 bölü x1 çarpı x2 3. Tamam. Çarpı x artı burası 1 bölü x1 çarpı x2 şurası 3 eşittir 0. Birazcık daha düzgün yazalım. X kare arkadaşlar bunu ters çevirip bununla çarparsak 1 bölü 9 x yapar. Artı 1 bölü 3 yapar. Eşittir 0. Şimdi soru bitti. Benim aradığım denklem bu. Fakat bu denklemi şıklarda göremezsiniz. Çünkü kesirli şu paydalar var. Bunları göremezsiniz. Yoktur yani. Ne yapacağız peki hocam? Arkadaşlar şu 9 ve şu 3'ten kurtulmanın yoluna bakacağız. O yüzden bu denklemi bir sayıyla çarpmamız gerekiyor. Kimle çarpalım? 3 ile çarpsak tam kurtulmaz değil mi? O zaman 9 ile çarpacağız. Söyler misiniz bana, bunu 9 ile çarparsam burası 9x kare yapar. Burayı 9 ile çarparsam eksi x yapar. Değil mi? Burayı 9 ile çarparsam artı 3 yapar. Eşittir. Burayı 9 ile çarparsam 0 yapar. İşte şıklarda bulacağınız denklem bu olmuş olur diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Bunlar böyle karşımıza geliyor. Bir örnek daha yapalım bununla alakalı ve bu konuyu bitirmiş olayım. Demek ki kökleri belli olan ikinci dereceden denklemleri bu şekilde çözüm yapıyoruz. Bir tane daha yazayım hemen. Örnek. X kare, x kare eksi 6x artı 1 eşittir 0. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Bak bunu gördüğünüz zaman hemen kökler toplamı, kökler çarpımı yazmanız gerekiyor. Soru şu. Buna göre kökleri x1 artı 2 ve x2 artı 2 olan ikinci dereceden denklem nedir?
Mesela bunu ne yapabilirler? Sorabilirler arkadaşlar bize. Nasıl yapacağımızı beraber yapalım şimdi. Bak şimdi. Burada aslında şunu söyleyecektim. Bak unuttum ben bunu. Arkadaşlar şu soruyu var ya, bu soruyu şöyle düşünebilirler aslında. Sözel olarak söyleyebilirler. Bak derler ki işte bu denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Bak şimdi cümleye dikkat edin. Buna göre kökleri denkleminin köklerinin çarpma işlemlerine göre tersi olan ikinci dereceden denklem nedir diye sorarlar. Aslında bu köklerin çarpma işlemlerine göre tersleri bu aslında. Dolayısıyla sözel olarak da böyle bir şey yapabilirler. Şimdi bunu peki sözel olarak nasıl ifade ederler? Şöyle ifade ederler. Kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre kökleri denkleminin köklerinin iki fazlasını kök kabul eden ikinci dereceden denklem nedir diye sorarlar. O zaman da ne yapacaksınız? İşte bu hareketi yapacaksınız. Arkadaşlar sonuçta kökler bunlar. Bakın şimdi kökler şunlar. O zaman ben denklemi oluşturuyorum. X kare diyorum. Eksi buraya toplamlarını yazacaktım. Çarpı x. Buraya da çarpımlarını yazacağım. Sonra eşittir 0 diyeceğim. Olay bu. Hemen düzenleyelim. X kare diyorum eksi. Toplamları şunlar. Hemen yazalım. Yani x1 artı 2. Sonra x2 artı 2. Kapattım çarpı x artı. Çarpımlarını yazacağım. Yani x1 artı 2 ile x2 artı 2'yi çarpacağım ve eşittir 0 diyeceğim. Arkadaşlar burayı düzgün yazalım. X kare var. Eksi burası x1 artı x2 artı 4 x oldu artı. Burayı da açalım isterseniz şöyle. X1 çarpı x2 artı 2 tane x1 şurası. Bunu çarptığımız zaman 2 tane x2, bakın iki parantezine alınabiliyor. 2 kere 2 de 4 eşittir 0. Şimdi şurayı biliyorum ben. Burayı biliyorum. Şurayı iki parantezine alayım. Hatta yazmayayım ikinci kez. Ben de batırdım ortalığı. Şöyle yapalım. Şurayı iki parantezine alırsak bakın şöyle oluyor. Şu. Değil mi? Heh. Şimdi şu denklemden bana şunları söyler misiniz? X1 artı x2 nedir? X1 çarpı x2 nedir? Çünkü x1 ve x2 bu denklemin kökleri. O zaman x1 artı x2 bu denklemin kökler toplamı. Eksi b bölü a'dan 6, c bölü a'dan 1. Bunları alıyorum. Buracıkta yerine yazıyorum. Yazalım. X1 artı x2'yi gördüğünüz gibi kaç olarak vermiş? 6 olarak vermiş. Şurada da var 6. Şurası da 1. Evet hesaplayalım. 6, 4 daha 10 yapar. O zaman x kare eksi 10x oldu burası. Artı şurada x1 çarpı x2 1 var. 6 kere 2 12 var. Şurada 12. Bir de artı 4 var. Eşittir 0. Biraz daha toparlayalım. X kare eksi 10 tane x 12, 16, 1 de burada var. 17 yapar. Bu da eşittir 0 olur. İşte bizim ikinci dereceden denklemimiz bu şekilde bulunmuş oluyor arkadaşlar.
Şimdi size başka bir yöntem daha göstereceğim. Aslında bu da güzel bir yöntem. Bu biraz sanki bu denkleme göre aslında öğrettiğimiz yöntem bu ama buna göre biraz uzun olabilir. Pratik bir yöntem göstereceğim şimdi. Buraya lütfen odaklanın şimdi. Bakın şimdi. Hatta nereye göstereyim? Evet, buraya göstereyim. Burayı sileyim. Şuraya anlatayım. Bak. Şimdi arkadaşlar şu kök ya normalde. İkinci yol olarak göstereyim. Bunu ben daha çok sevdim. Şimdi şuradaki x1 artı 2 kök ya. Bunu x'e eşitliyorsunuz. Tamam mı? Sonra x1'i çekiyorsunuz buradan. X1 nedir o zaman? 2'yi diğer tarafa attığımız zaman x eksi 2 oluyor. Bu kökse bu denklemde yerine yazıldığında denklemi sağlar. O zaman biz x1 yerine x eksi 2 yazacağız. Yazalım. X eksi 2'nin karesi eksi 6 çarpı x eksi 2 artı 1 eşittir 0. Bunu açtığınız zaman biraz sonra göreceksiniz aynı denklemi bulacağız. Açalım. Arkadaşlar birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 4x yapar. İkincinin karesi 4 yapar. Burayı açtığımız zaman eksi 6x yaptı. Eksi 6 ile eksi 2'yi çarptığımız zaman artı 12 artı 1 eşittir 0. Toparlayalım. X kare eksi 10x yapıyor. 12, 16, 17 yapıyor. Eşittir 0. Gördünüz mü? Bu kadar uğraşmanıza gerek kalmadan direktmen bunu da bulmuş olduk. Bu daha tatlı bir yöntem. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Bugünlük bu kadar.